Sihirli Eller Örgü Evi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel farklı bir çalışma yapmak istedim. Biliyorsunuz taş devrinin çekimini yapıyorum kanalımda. Çakıl Bambam Bebek'ten başladım. Devamını da inşallah yapmaya çalışacağım. Bugün e, kameraya tamamen sığmadığı için e, yeğenim Ela. Hoş geldin Ela'cığım.
Açtı.
Sizinle bebeklerimin tanıtımını yapacağız. Oyununu oynayacak. Çocuklarınız ne kadar mutlu olacak onu da görmenizi istedim. Ve bebeklerin bitiş son halini de böyle e, görsel olarak görmenizi istedim. Evet Ela'cığım, ne düşünüyorsun benim bebeklerimle ilgili? Anlat bakalım.
Yani güzel olmuş.
Evet.
Böyle çakılı da benziyorlar böyle kemik. Şey, bu kafasına kemik koymuş.
Çizgi filmlerine benziyor mu?
Evet. Bu kafasına kemik koymuş. Burada da bunu bunu şöyle burasını da kemik asmış. Bir de şun, şunlar uyumlu. Ama bu, bu sarı, bu da turuncu olduğu için.
Evet.
Bir de şunlar da.
Bambam, Bambam'ın elindeki sopayı gördün mü?
Evet, bu ne için?
Bambam çizgi filmde hani böyle vuruyor, çok güçlü bir çocuk karakteri ya.
Hı.
O yüzden o da elinde sopası var Bambam'ın, o sopası bam bam vuruyor. Evet, şimdi sana diğer ördüklerimi de göstereceğim. Bu,
Babalar mı?
evet, Fred Çakmaktaş. Nasıl olmuş?
Güzel, o da oğluyla uyumlu. Böyle.
Evet, kıyafetleri.
Ama bu elbise giymiş.
Hı hı. Fred Çakmaktaş öyle. Sen yeni nesil olduğun için henüz bu çizgi film izlemedin galiba. Ama benim çocuklarım izliyordu. Osman abin, Nursel ablan. Bunlarla büyüdüler. Şimdi onların annesini getireceğim sana. Wilma. Evet. Bu Vilma'mız.
Güzel.
Nasıl?
Güzel, o da kızıyla uyumlu böyle.
Evet.
Saçları falan.
Vilma'nın narinliği, inci kolyesi, topuzu, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi onların evin bir köpeği var.
Hmm.
Köpeklerini biliyor musun sen?
Hayır.
Dino. Evet, Dino da geliyor sana. Merhaba Ela'cığım, nasılsın?
Bu dinozor.
Dinozor Dino. Evet, taş devrinin evin köpeği. O zamanlar dinozor evde köpek olarak besleniyormuş.
Güzel.
Beğendin mi?
Diğeri de var.
Dino'nun bir de kız arkadaşı var. Nina.
Nina.
Evet, Nino. Bunun ismini biz belirledik. Bak. Merhaba Ela'cığım, nasılsın?
İyiyim.
Beğendin mi oyuncaklarımızı?
Evet.
Şimdi sana geliyorum.
Şunları şöyle bir dizelim.
Diz bakalım. Ha, sen onlarla oyna, ben de seni çekeyim. Çocuklar nasıl oynuyor bunlarla?
Tamam.
Bir de sana sürpriz oyuncağım var Ela'cığım.
Başka bir tane daha şeyi.
Evet, Bambam'ın bir de beyaz iple örülmüşü var. Böyle. Bu da farklılık olsun. İsteyen istediği renkle örebilir. Sen oyna.
Ben en çok beyazını sevdim.
Beyazını mı sevdin? Şöyle gösterelim. Evet, renk değişimi. Hadi oyna bakalım sen bunlarla.
Büyükten küçüğe doğru sıralayayım şöyle.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle oynayabilirsin.
Böyle.
Güzel mi? Anlat bakalım şimdi. Sen de YouTube çekimini güzel yapıyorsun. Ela'cığımın da kanalı var.
Evet.
Kanalın adı ne Ela'cığım?
Güzel peri ve Ela mavi.
Hmm. Evet arkadaşlar, duydunuz.
Ama siz Ela, Ela maviyi tercih edin. Çünkü güzel peri değil çıkmıyor.
<laughs> Ela Mavi'ye bakarsanız Ela'nın videolarını görebilirsiniz.
<laughs> Şöyle.
Ela'cığım, e, her çocuk bunlardan oynamak ister mi?
Bilmem.
Yani e, sana böyle bundan bir seri yapsam ister miydin mesela?
Çok.
Hı.
YouTube kanalıma ben de atarım bunlara.
<laughs>
Şimdi ilk önce şu baba uyansın. Ay bugün çocukların okulu vardı. Hayır. Baba, baba, benim okulum var, geç kalmışım. Bir dakika tekrar yapacağım. Bir dakika. Bunun başka bir şey varmış. Bunların da ikisi beraber uyuyorlarmış. Uyan, uyan, uykucu. Benim bugün okulum vardı.
Abi, abi uyan, uyan. Okulumuz var. Abi uyan. Anne uyan, okulum var, okulum. Uyandık, uyandık. Hadi hazırlanalım. Piş, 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 piş. Hazırlandık biz.
Okula mı gidiyorlar?
Hmm, çocuklar sabahın körü. E babacığım okulumuz var. Tamam. Ama ilk önce bir selfie çekelim. Olur mu? Ah, neden olmasın. Dino, Dino. Gel bana. Beraber çekilelim hadi. Tamam. Şöyle. Şöyle dur. Ben de sizi çekelim mi? Olur. Hadi biz de şöyle çekelim. Kameramızı şuraya koyayım. Şunlar şöyle çekilsin. Baba şöyle.
Çakıl ve Bambam'ın elleri kolları da oynuyor bu arada. Fark ettin mi Ela'cığım? Eklemli. Eklem taktık.
Şurada sıfır bacak açmış.
Evet.
Çıkırt.
Şimdi burada selfie mi çekeceksiniz?
Çıkırt. Çıkırt. Çektim. Bu arada <laughs> uyumlu şöyle. Göstersem. İşte.
Selfie çekin bakalım. Bana bakın. Sizi çekeyim.
Geriden şöyle.
Evet, kapak resmi yapalım bunu. Tamam. Bebeklerle ilgili son söylemek istediğim şey var mı Ela'cığım?
<laughs> Çok güzel olmuş. Bir de tam benzetmişsin.
Benzemişler mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Bir de böyle fark, farklı farklı. Böyle dinozor olmuş, köpek olmuş. Böyle farklı farklı <laughs> şeyler yapmışsın.
Güzel bir oyun arkadaşı olmuş değil mi?
Evet. Bunları sen kimlere yaptın?
Onları ben Muhammed Ekrem benim torunum biliyorsun, kuzenim.
Hı.
Ona yaptım.
Hmm.
Ekrem amigurumi yapmayı çok seviyor. Ekrem benim altı yaşında torunum. Ee, tasarımı Ekrem'le birlikte yapıyoruz Ela'cığım. Çizgi filmleri izlediği için bak Ekrem'e ne yaptım onu da göstereyim. Bu videomuzla alakalı değil ama Rafadan Tayfa istedi Ekrem.
Çok istiyordu.
Evet bak. Bu Rafadan Tayfa'nın Mert'i.
Şu da var. Şu da var.
Ekrem'le birlikte onun, evet bu da Hayri'si Rafadan Tayfa'nın.
Haydi. Haydi o da. Ama ağzını çok da benzetememişsin.
Şöyle. Onu ağzına Ekrem yaptı.
Nasıl?
Ben böyle istiyorum dedi Mert'in ağzını. Güzel olmuş mu?
Hmm.
Ekrem amigurumi'yi çok seviyor, çok meraklı. Babaanne amigurumi yapalım diyor geldiğinde. Biz de birlikte çalışma yapıyoruz. Bu da kızımız.
Ama kız yoktu.
Kız Rafadan Tayfa'nın değil. Bu da kırmızı elbiseli, şapkalı.
Ay bunu bana verir misin? Bunu Ekrem ne yapsın?
Onu mu? O Ekrem için değil zaten. Şapkasını düzelt.
Ama bana verir misin?
Tamam veririm. E, Derin de çok sevdi onu oynamayı, biliyor musun?
Hmm.
Bu da kız bebek. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Size e, çakıl ve bambam tarifiyle yaptım. Ama diğer hepsini e, resimlere bakarak yaptım. E, karakterlerin resmini önüme koyuyorum. Ve e, artma, eksilme şekline göre yapıyorum. Ve bunlar Wilma, ba, e, Fred, e, bu Rafadan Tayfa, bebek, Dinomuz, hepsini ben tamamen görsel olarak resimlerden yaptım. Sadece Çakıl ve Bambam'ın tarifi var. Onları da bebek tarifinden uyarladım. Ela'cığım son söylemek istediğim şey var mı? Videomuzu bitiriyorum.
Var.
Söyle.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Bir de bu bebekler güzel oldu mu aşağıda da yorumlara yazın. Bay bay.
Teşekkür ederim Ela'cığım katıldığın için. Evet arkadaşlar, bugün sizinle farklı bir video çekmek istedim.
Bay.
Umarım beğenirsiniz. Çocuklarınızı da izletebilirsiniz. Sihirli Eller Örgü Evime tekrardan hoş geldiniz ve hoşça kalın diyorum. İyi günler.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Eğer bunun ağzını da <laughs> beğendiyseniz yorumlara yazın.
<laughs> O Ekrem'in tasarımıydı Ela'cığım. Ekrem öyle olmasın istedi.
Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay.